Türk Böbrek Vakfı üyeleri ve organ bağışına dikkat çekmek isteyen birçok kişi organ bağışı haftası için anlamlı bir buluşma gerçekleştirdi. Organ nakli olan hastalar bağış için çağrıda bulundu.
Nakil için organ bekleyenler, biraz daha şanslı olup da nakil ameliyatı geçirenler. Hepsinin ortak bir amacı var: organ bağışına dikkat çekmek. Türk Böbrek Vakfı üyeleri ve organ bağışına destek verenler organ bağışı haftasında bir araya geldi.
Hep beraber beyin ölümü olayını ve beyin ölümü sonrası da kadavradan böbrek nakli konusunu kamuoyunun duyarlılığına aktarmamız lazım. Türkiye'de şu anda altı yüz civarında olan kadavradan böbrek nakli sayısını yüzde ellilere yani bin beş yüzlere çıkarmak istiyoruz.
Böbrek nakli olan hastaların önemli mesajları vardı. Abisinin bağışladığı böbrekle yaşayan Sedat Cebar, organ bağışlamaktan korkulmamasını söyledi.
Bağış demek bir hayat kurtarmak demektir. İnsanlar bir böbrekle yaşıyor. Benim abim Allah'ın Allah'a çok şükür aslan gibi adam. Hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Çok iyi, sağlıklı, daha da iyidir çok şükür. Abim verdi bana böbreği.
Organ bağışı oldum, organlarımı bağışladım. dört yıllık böbrek e, nakilliyim. E, herkesin böbrek nakli için organlarını bağışlamasını, kalp nakli için organlarını bağışlamasını istiyorum.
Kasım ayının ilk haftası lösemili çocuk